Ekrana diyor bak ama WhatsApp, WhatsApp.
Tabii canım, paylaşma falan. Hepsini öğrettim çocuklara ya bu işi.
<laughs> Facebook'a böyle paylaşıyor mu?
<laughs> Şimdi şimdi tabii her yere bak şimdi bak buradan bak paylaş diyorsun buradan.
O, ona, ha, da, ha.
Facebook, Messenger, Bluetooth'la başka yer, Telegram, Instagram, mesaj.
Facebook'u paylaş. Ha, şu anda gelen yok mu?
Daha fazla diyor TikTok gelirler şimdi. Bak oraya bildirim yeni düştü. otuz saniye, bir saniye, bir dakika arası düşüyor. Senin uçum yerin başka yerde miydi abi?
İki kere bozuldu yere.
Ben, ben arazide uçuruyordum da her araziden çıkmamda kuşlar kaldı. Hep öyle yarım kalıyor, şişiyor. E yeni araziye de yeni kuş götürüyorsun.
E o da oraya adaptasyon olana kadar oraya da kaldırdılar bu sefer.
Ha.
Tam kalsın orada Yılmaz. Öyle gel kardeşim sen.
Kapıyı kapattın mı? Aşağı.
Aleykümselam Kemal. Yeyken ne yapıyorsun ya?
Efendim.
Ya bıktım artık yani.
Abiler cümletten selamünaleyküm.
Toplar toplar.
Deniz abimizin yanındayız. At, şey Ömer'e at.
Bir arazi taşımaktan gına geldi artık.
Deniz abimizin yanındayız.
Mustafa Kemal Mahallesi.
Mustafa Kemal Mahallesi'nde Ataşehir'deyiz. Deniz abimiz de M G F.
Alo.
Kendini bir tanıt abi şöyle bir.
Kadıköy'deyim.
Ben Deniz Tekbaş, e, M G F başhekimi.
Kuş almaya geldik hayatım.
Evet.
Yok.
Yıllardan beri oyun kuşu besliyoruz. E, on bir on iki senedir de bu ırka hizmet ediyor.
Ee, gel, geldiğimde geleceğim de e, Furkan yemek versene Furkan.
Bunlardan memnunum zaten. Şimdi zaten verme nedeni zaten biraz önce bahsettik.
Bir eve gitsin yemeğini yesin. Affedersin. Bana ver bir.
Sürekli yer değişiminden hayvanlar hep yarım kalıyor. Bir de zaten elimde çok kuş oldu. Şiştim artık. Yani yüz tane oldular artık. Biraz artık azaltacağım.
Oğlum yemek yedin mi?
Bakımı rahat olsun.
Furkan ne yedin?
Çok kuş var.
Yani şimdi çat-, çatıda artık yeni yavru alacağız. Yeni yavrularla devam edeceğiz.
Ne yedin?
İnşallah abi. Daha önce yer yaptın, metro mu geçti?
Yol geçti abi aşağı.
Yol geçti şurada
Sen
Yol geçti.
aşağıda.
gelirsin yeni sarıyorsun.
Ee, daha önce de Yenisaray'da arkadaşın orada besliyorduk. Bir sene orada takıldık, sonra oradan ayrıldık. Şu arada besliyordum, oradan ayrıldık. Arkadaşlarla anlaşamadık.
Yani yerden yana yüzün gülmedi yani.
Hangi dala,
Yani yerden yere yüzümüz gülmedi.
hangi dala geldiyse kırılmış.
Sonra Hüseyin abinin oraya gitti Hüseyin.
Kendin zaten kuş hazırlıyorsun, uçuracağın gün.
Tabii canım, şimdi biz hem hakem olduğumuz için sürekli olarak güzel günlerde sürekli kuş bağlamaya gidiyoruz. Kendi kuşlarımız hep kalıyor. Kötü günler bize kalıyor. Zamanımız olmuyor. Yani ondan sonra biraz e, zaten ara vereceğiz. Kendi kuşlarımıza ağırlık vereceğiz. Biraz da vizyonda olalım artık.
Evet.
Dediğim gibi burada şimdi gördün işte kümesleri de ağzına kadar kuş dolu. Biraz azaltıp hani çatıda devam edeceğim.
Ya bunlar kötü olduğu için değil, çoğaldığı için.
Yok yok sadece
Bunun bir turşu kurulması falan yok değil mi bunun? Yani kuş turşusu falan.
yok canım, ne yapacağız şimdi? yüz tane kuş var ya, fazlalık.
Hep aynısı.
Kümes fazlalık.
İyi bir kuşçu da yüz kuş çok abi ama şimdi buna kıyamıyorsun. Yumurtasını da atayım, dişiyi de ayırayım.
Ya şimdi atıyorum bir yerde besliyorsun. Yerin var, yapmışsın güzel güzel. Yavru almışsın yirmi tane, uçurmaya başlamışsın. Hepsi yarım kalmış. Hayda belediye geliyor, kaldır burayı.
Başka yere taşıyamıyorsun. Başka yer için yeni yavru getiriyorsun. Hep şişiyorsun bu şekilde.
Evet.
Ondan dolayı.
Planlar çok iyi ama uygulamaya geçince işte.
Ya İstanbul burada yani artık şimdi çatıda kendime küçük bir platform yapacağım. Orada devam edeceğim.
Yani belki yer kadar başarılı olmaz ama kafan rahat olur en azından.
Olduğu kadar. İlla ki yer kadar başarılı olmayacağız ama artık olduğu kadar çatımızı adapte etmeye çalışacağız.
Arkadaşlar kuşları bilerek sona bırakıyorum ki abim konuşsun. Kuşları gerçekten gördüğün zaman zaten yani şimdi kimseyi kötülemek değil. Oralarda bizim canımız ciğerimiz. Ankara, Kırıkkale, Kayseri, Sivas geziyorum. Yani ben bu kadar iri bir kuşun oynadığını biliyorum. Kendim şahsen biliyorum ama şu an ben kendi kuşum abi, benim kuşum.
Ben de gördüm. Yok biraz önce diyor ya bizim gözümüz mü bozuldu buranın diyor kuşların mı yani.
Hayır biz şimdi sürekli Ankara gidiyoruz, geziyoruz, ufak kuşlar görüyoruz ya abi.
Yok yok bizim bu minik
Hakikaten çok küçükler ama yani sefer kuşlar onlar.
Küçük atları ya.
Bunlar bunlar sefer kuşları.
Bizim buranın
Bunlar yani e, seferini yaptığı zaman böyle baca etrafında dolanmazlar. Bunlar kaybolana kadar giderler. Aşağı ortalama yedi sekiz dakika, on dakika, bazen on beş dakika. Gözden göremez. Sonra gelir, görevini yapar, tekrar devam. En güzel özellikleri taban dönme özellikleri. Bir de boş inmezler bunlar.
Kesinlikle kessen inmez diyorsun yani.
Yok yok, boş yok bunlar. Bunda e, üç beş tane şey var. E, arkadaşlarımın kuşu var. Onun dışında gerisine kefilim. Ayakta boş indiremem.
O üç beş tane de bize ayrı verirsin, biz bilmiyor olarak satarız çünkü ona belirtelim.
Allah. Arkadaşlar ya kendi kuş uçuruyor.
Tam anladım da yani abinin olmadığını belirtiriz. Alan alır.
Al.
Onlar da kötü kuş olduğundan değil. Şimdi iyi bir kuşçuya dışarıdan kötüyü alıp getirecek hali yok. Emanet vermiştir, dişi almıştır. Şu.
Zaten gördüğün gibi kuşlar tek soy. Biblo gibi hepsi zaten birbirinin aynısıdır. Renkler dumanlı, sabuni, kremdir.
Arkadaşlar ekranda nasıl gözüküyor bilmiyorum. Belki büyük gözükmüyor ama yani muazzam kalitede kuşlar. Şimdi biz oyun kuşu kostümü satıyorsun diyenler olabilir. Hava şartları muhalefeti belli.
Heh.
Abinin açıklaması belli.
Yavrum benim nasıl
İçinde uçmuş oynamışlar da var. Selamlar da alayım. Kemal hoş geldin. Hakan Aydın. Barış eyvallah eyvallah olacak sağ olasın. Aleykümselam Dursun Civan. Sağ olasın Cumali. Şükrü eyvallah teşekkürler.
resmini çek şey ya sana şu sabunlara baksana. Koltuğun üstündeki
Hani belki inanmazsınız ama şöyle bir yakından keşke görme şansınız olsa da şu erkeğe bakar mısınız abi?
kafaları çok büyük özellikle erkeklere. Çok iri kafa.
Abi metraj böyle senin uçurdukların yani şöyle nizamiyet zaten bu kuşta nizamiyet diyen yalan konuşur da
Çok çok metrajlı kuşlar değil, çok metrajlı kuşlar değil. on metre ile yirmi metre arası ama bol taklalı oynarlar. yedi sekiz takla civarında oynarlar. Oyun tarzları o şekilde.
takla araları bir metre, bir buçuk metre, iki metre yani böyle tok oynuyor hayvanlar yani öyle eke, eke değil mi bu yani?
O civarda öyle top net. Yani geldim geldim ta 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 o şekilde oynuyor kuşlar yani.
Sesli şamatalı.
Sesi, hepsi sesi. Zaten hangisini kaldırırsan kaldır hepsi.
Abi insanlara şunu anlatamıyorum zaten. kırk elli metre oynuyor.
Zaten kanat sesler çatı çatı bak.
Ses tonajları bellidir zaten.
Hayır kırk elli metre oynuyor. Bu oynuyor da işte yarın götü başı oynuyor bu kuşun yani.
Yok. Yani yarın olmayan kuşlardan değil bunlar.
Çok yapıyor.
Bunlar zaten bizim kendi beslediğimiz klasik kuşlarımız. Bizim de zaten böyle kupa kuşu değil.
Yani diyorsun ki evveliyat.
Kupa kuşu zaten hiç haz ettiğim bir şey değil.
Sen kupa hakem misin bir de bunu sen söylüyorsun yani.
Ha, tabii ki. Yani yani yarın olmayacak kuşu sevmiyorum. Açı, işin açıkçası. Bana, bana her zaman oynayacak.
Bugün oynadı, yarın kimin eline patlarsa patlasın.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Biz dünya kadar kuşa gittik. Puanladık. iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç kuş puanladım. Kuşu bıraktım dokuz sene. iki senedir gene şey yapıyorum. Tüzükte iki tane maddeyi değiştirsinler. Sen almazsın o kuşlar artık daha. O kadar çok gelir sana. O dönbaş kuşlar var ya. O kadar koli koli getirirler. Kuş kulübünde nasıl kapılar atıyorlardı kolileri doldurmuşlar.
Aynen aynen.
E ne olacak o kadar kuş?
E ne olacak?
Şimdi Mi, Mi, Miro bak şimdi Miro
Bir de bir hırs. Hadi bunda olmadı bir yavru daha alayım. Herif bir takımda elli az yavru şey alıyor.
şimdi Miro Plati nasıl modası geçiyor?
Aynen.
Bugünün modası, dönemimizin modası çok baş ama emin olun yarın olan kuşlar değil bu yani.
Esaslı kuş besleyecek.
Akşama bak akşama kadar
Mangal yakıp altında dostuyla keyif yapacak adama.
bir kuşun bir meziyet olması lazım. Bak bir meziyet, ya meziyet derken bir kuş çok iyi gezer, bir meziyettir.
Çok iyi atma ayrı.
Çok iyi atar bir meziyettir. Kol çok iyi kanat çalıştırır bir meziyettir.
Çok iyi tabanı vurur.
Çok iyi taban vurur bir meziyet. Ama bu kuşların hiçbirinde meziyet yok abi. Yani çok dönüp girmek bir meziyet mi? Bunlar bizim dönemimizin çıkma kuşları değil miydi abi?
Aynen.
Hangimiz baktık bunlara?
Hiçbirimiz beslemedik ya.
Aynen.
Bak iki madde değiştirsinler, sen almazsın artık. O kadar çok var yani.
Ben değil, kimse almaz.
Kimse almaz yani.
Ama şimdi işte şöyle bir durum da var.
Doğru değişmez.
Yani günümüzün günümüzün dünyasında şu da var.
Bu değişecek yani.
Eskiden vakit vardı, zaman vardı. Sen uçurmasan arkadaşın uçuruyordu. Şimdi herkes işinde gücünde. Şu an herkes hazırın peşinde. Haftada bir gün uçuruyor.
Çabuk söksün.
İki, ha.
Bir hafta oynasın. Ya bizim
Ya geçen bir kuş verdim. İki ay sökmedi diye adam başımın etini yiyor ya. İki ay olmuş kardeşim bu ya.
bizim burada bir arkadaş
Lan ben bir buçuk yaşına kadar kuş beklediğimi bilirim ya.
bizim burada bir arkadaşımız var. Herkes de tanır, ismini vermeyeceğim.
Ver ne olur, burada kötü bir şey mi yapıyorsun? Aleykümselam Sedat.
Yok. Çünkü o kuşları iyi paraya aldı. Dedi ki ben bu kuşları bir hafta oynadığı için aldım dedi. Bak bir hafta oynadığı için aldı ha. Bir hafta oynadı.
otuz gün,
İzledi, izledi bir hafta oynadı.
Bir hafta oynuyor yok sonra. Bir hafta sekizinci gün yok.
sekiz gün yok.
sekizinci gün yok zaten yani.
Yok.
Bir de söylüyor yani ha.
Ama
Kaç para? yüz bin lira mı?
Bugünün parasıyla gene bir elli bin liraya mal olmuştur yani.
Bir şey değil, az olmuş. elli bin lira ne olacak?
Bir çift ya takla dönmeyen kuş, iki tane kut kuş ya.
Öyle abi kut.
Aa iki tane böyle tut işte. elli milyar para.
Yani arkadaşlar dediğim gibi Deniz abi de zaten kısmen tanıyor. Daha önce de senin kuşları ben öyle bir duydum. İsim vermiyorum da. Nuh'tan falan duymadım. Ben gerçekten duydum. Deniz deyince başhekem bir muhabbet açıldı. Senin kuşlar diye de böyle bir bin tane falan piyasaya kuşlarından satmışlar. Doğru mu?
e, evet satıldı öyle bir.
Senden bir almışlar. Kuşlar çok bir icraat yapmış. Çok istenmiş.
Evet.
Talep olmuş.
Anadolu'ya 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 gönderdiler
Sen de vermemişsin.
Bir kere verdim tabii.
e, o zaman.
Bir kere vermişsin işte. Ondan sonra da tamam.
Pandemide verdim ya. O zaman çalışmıyordum zaten. İş, iş durumum da yoktu.
Evet.
Kuşlara yem alacak param yoktu.
Bir kısmını verdim.
Helal olsun bak, dürüst adamsın.
Bir kısmını verdim. Ee, o da verdiği yerlerden olumlu cevap alınca bu sefer piyasada ne kadar sabuni krem var toplayıp toplayıp sattı tekrardan bir insanı.
Borcumu ödedim dedi ya, söyledi.
yüz bin lira para kazandım dedi. Allah razı olsun senden dedi.
<laughs>
Hala da satıyorum. yüz elli tane çatıda var diyor yani. Yok da var diyor yani.
Ama kuşlar ön tepe, kuşlar ön tepeye dönmüş, çift tepeye dönmüş.
Aynen.
Yalnız diyor ki Deniz abi. Ya bunlar diyor on üç senedir bende diyor bir tane ön tepe bıyıklı çıkmadı diyor. Yani bırak.
Şimdi perçemli bıyıklı.
Kendi ya bu var mı orada bir tane tepe?
Yok olmaz bunlarda. Bunlarda sadece ak kuyruk çıkar. O da hepsinde çıkmaz. Ee, nadir de olsa ak kuyruk çıkar. Onun dışında şey çıkmaz.
Göz olayı var mı? Kırmızı kızarma.
Yok yok. Gözlerin hangisini eline alırsan al zaten. Mercek gibidir.
Evet çok hele bir de kulalar da çok böyle şey eski zümrüt gözler var ya. Şu bak mesela ha. Yakın çekelim abi şöyle. Göz olayları çok benim sevdiğim böyle soluk. Ne diyor ona?
Sigara dumanı.
Duman göz, evet.
Sigara dumanı.
Belki beş yüz metreden atarak gelir bu kuş.
O dişi.
Tabii. Şunu göstereyim sana.
Sökük de.
Şu köprünün orada.
Şimdi kartta değil değil mi? Şimdi büyük iri ya kuş.
Yok canım. Şimdi bu kadar eki, şimdi artık eki oldu, irileşti. Normal ben bunu uçurduğum zaman şu köprünün başından bak şu ben boşlukta uçuruyordum. Yol geçti şimdi oradan.
Oraya gösteremez daha takribi.
Ha. Ha. dört yüz beş yüz metre mesafe tek kalem geliyor böyle.
Allah Allah.
Tabii.
Helal olsun abi.
Hepsi öyle atarak gelmez. Atarak gelenleri ben sana gösteririm sonra.
Tamam sen bana atarak gelenleri bir kolye yaparız.
Yayın, yayın, ha. Yayından sonra gösteririm ona ben sana.
Metrajını biraz daha arttıranları farklı koyarız.
Yemini kısarsan bunlar
Sıkıntı yok onlara.
Ha bir de onu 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 söyle abi, besleyecek arkadaşlara.
Ha. Bunları normal uçururlarsa on dört, on beş, on altı en baba yavruluğunda yirmi kadar yaparlar.
Ekeliğinde
Ekeliğinde on dört tane, on beş tane geçmez. Ama normal uçurursa. Aa, yemini kısarsan
açlıkla terbiye edersen
aa, o zaman sefer çoğaltıyorlar. otuza kırka kadar çıkıyorlar. Benim burada arkadaşım uçurdu. Ee, ya diyor Deniz diyor uçuruyorum beş buçuk saat uçuyor, dokuz tane yapıyor. Dedim sen nasıl uçuruyorsun da dokuz tane yapıyor? Bizde öyle uçan yok.
soğuk uçuyor.
Bir gün çıktım bir baktım altında kuş yok.
o iyice lakayt yapmış kuşu.
Kursak dolu. E kuş, kuş bir şey gör, geziyor.
Kuş geziyor. <laughs>
Kafasına göre takla atıyor. Ben dedim ona şöyle yap böyle yap, yem ayarı yaptırdım. Ee, iki gün sonra dedim
Nedir abi yani yem ayarı dedin? Çok özel değilse.
ya uçup indikten sonra mesela bugün uçtu indi bir kapak ver dedim. Ertesi gün hiç yem verme dedim. Bir sonraki gün de uçur.
Evet.
Uçurdu. kırk iki tane baş yaptı. Dedi ki ben bunu ölene kadar besliyorum. Hala da damızlıkta kalıyor yani.
Allah razı olsun.
Kafa yapısına bak.
Arkadaşlar şu an bizim havada gösterme gibi şansımız yok. Oradan yadırgayan, oradan e, ya hep işte anlatılıyor.
Videoda gösteririz yani.
Hiç hiç icraat yok diyenler varsa videolar mevcut ama ben yine videoda taraftar değilim.
Videolar var yani.
Alan arkadaşlar bizi zaten güven çerçevesini yıllardır oluşturduğumuza inanıyorum. Camiada da en güvenilir kişilerden biri olduğumu da zannediyorum. Zannediyorum yani. Öyleyim diyemem kesinlikle.
Ya bu kuşlara burada bir milyon, burada bin tane insan altına imzasını atar yani.
Ama bin tane adamdan da kefilli, içinde markalılar da var zaten.
Ben söyleyeyim sana, tek tek ara istediğini. Bugün bizim Fatih Dursun var mesela. Geçen sene başta. Onu da kendi uçurdu zaten yani.
Evet.
Orada uçuruyordu işte.
Dediğim gibi abi sizler için en iyileriyle mücadele devam. Yayını da noktalıyoruz. Biz bir çay içip kuşları da doldurup çıkacağız.
Ama dumanlı hiç görmemiştim. Ona aşık oldum ben.
O dumanlıyı boş versen sen şu daha iyi kullan yanındaki. Sen kafa koyuluğuna gidiyorsun da.
Şu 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 şey akbaş olan dumanlı yok mu? Onu diyorum.
Şu, onu diyorum.
Ben de onu demiştim.
O, şu bir tane de şu var. Kalemli bak. O benim daha çok hoşuma gitti.
Hangisi?
Şu kulağının hemen şeyini var ya o yastık gibi şeyin yanında var ya.
Hmm.
İkinci kuş ikinci bak.
Ben onların takımlarını
Ha, dumanlı diyor.
Koltukta.
dört bin lira, beş bin liradan veriyordum onların takımlarını.
Maşallah abi.
Sana videolarını açarım şimdi izlersin.
Biz, biz de biz de öyle vereceğiz abi. Öldürtmeyiz yani.
Şimdi videolarını açarım bakarsın.
Bu dumanlılarla bak bu dumanlılar
Videolarda bizi atacak Deniz abi.
bu dumanlılar şey abi.
Biz de size izletiriz.
Bunların bir çift kuş, bir de mavileri var. Mavileri Deniz abi sabunları vurduğu zaman dumanlıya kreme dönüyor.
Noel Boya kardeşim ne diyor? Günübirlikleri bırakın. Tek gecelik aşk ha.
Ya bitecek zaten. Eninde sonunda bitecek.
Öbürleri değil mi?
Bir şey çoğaldığı zaman hiçbir önemi olmaz abi.
Bitecek değil mi? Mantar gibi. Kostümde neler yapıyorduk değil mi? Pasta zamanları.
Ne oldu şimdi?
Sen biliyorsun değil mi? Yumurta satıyordum ben. Vallahi yumurta ya.
Ben yaşımın yettiğince her dönemi gördüm. Doğru iş değişmedi. Bak biz kanalı besliyoruz. Hala besliyoruz. Hiç de hala para ediyor. Ve rakamlar daha da çok arttı. Ama arasına giren o moda kuşları bir sene oldu, iki sene oldu. Miro ben senden aldığım zaman dalga geçiyorlardı. Ya bir buçuk milyar Miro'ya paralı verilir mi arka tepe? E, Miro otuz bin lira, kırk bin lira gördü. Ben araba aldım.
Ve o Miro dediği otuz kırk bin gördüğüm Miro'nun annesi de buna verdiğim yumurtlamayan dişi. Bana geri yolladığı dişi.
Geri yumurtlamadı bir buçuk sene yani.
Bunda yumurtlamadı.
Ama bu
Mardin'e Miro dayıya yolladım. Bir estasıyla vurdu. Altı deli gibi Miro döküldü. Bizim Kutsal gitti otuz beş bin liraya kuşlar aldı. iki milyon liralık yavrusunu sattı.
yani yumurta satılıyordu.
Bütün kökü bir tane dişi.
Ama bugün neredeler? Mesela arkada bir düzü halen daha doğuya git kırk milyar elli milyar. Ben festivale gittim geçen sene.
Tabii yağlı böyle oturaklı.
Abi elli beş milyara bir çift bizim arkadaş şarabı verdi.
Matı da.
elli beş bin lira. Belki de elli milyardan üç takım daha istediler. Vallahi billahi yemin ediyorum. Hani ikinci kanaldan konuşuyorlar. Sonra sordum böyle anlaşam yani vermedi yani.
<laughs> İkinci karar.
Bak vermedi diyorum sana. Ama ben yani düzün şey hala para ediyor. Demek ki doğru yoldalar adamlar.
Oyun kuşuna da eski on beş yirmi metre nizami sefer kuşu abi.
Baş kuşu, cüş kuşu, kanada binme yok, omuz oynatma yok, ses yok. Fıy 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 elli metre gitmiş.
Ya o kadar kuşlarımıza geldin, kümeslere baktın. Hiç içinde sana bir tane yavru verdim. Dedim ki bak bunlar çok baş yapıyor. Sesi kırık diye sana veriyorum dedim.
Sesi kırık. Sinekli yavru, evet.
Bak dört tane de kardeşi var. Tabanca gibi onlar. İkisi uçuma gidecek başka bir yere, ikisi başka bir yere uçuma gidecek. Onlar sesli mesela. Sana sesi kırık olan bak söylüyorum ha. Niye? Seferli çıkıyor onlar mesela yani. Ama yarın doyar o.
Verdiğin adam gözü doyar. Ama sese doymaz da aradığı ses de önemli.
Bilmem ben. He ya o bak oraya ben açık açık söylüyorum sana.
Sen şimdi gümbür gümbür kulağa sağır edecek sesten bahsediyoruz biz.
E şimdi bak bunların hepsi öyle. Oradaki mavi gördüğün işte.
Şimdi bizim ses olayımızı millet ne karıştırıyor? Biz doksanlı yılların kuşçusu olduğumuz için bizdeki ses olayı ne? Böyle vurduğu zaman iki yüz üç yüz metreden o ses böyle tabanca atıyormuş gibi ses gelecek.
Tabii duyacağım.
Ama adam şimdi
E şimdi sesin tizleri var mesela. Bunu ben
kuşu izlediğimiz bahçede on metrekare yer içinde abi kuş sefere gelmiş gitmiş, benim haberim yok.
<laughs>
Bak bak geldi diyor, bak bak. Hayır hayır.
sen bakmayacaksın ki o baktıracak.
Ya kuş derdini uğraşıyor.
Ha, benim anlatmak istemiyorum. Bak bak geldi diyor. Bak bak geliyor diyor.
Yani bunlar da öyle bir şey olmaz ya.
Bu kuş geldiği zaman sana zaten ben geldim demesi lazım. Bizim derdimiz o. on metre oynasın ama o, o, o şeyi versin.
Aynen.
O tadı, o lezzeti versin yani.
Bak bizim bu sene bu sene bir arkadaşla tanıştık. Kamil diye mesela. Karabekir'de Deniz abiyle gitti.
Kamil Allah mı?
Yok. Kamil abla değil.
Çay oldu mu oğlum? Çay oldu da şu kuşları kaldırdıktan sonra koyalım.
Kamil Karabulut diye ismini değiştirdi hatta. Doğu diyelim. Mahkemeye verdi. Bu sene tanıştık.
Şu vitesi yayınla.
Ya adamla iki tane kuş seyrettik. İkisi de farklı muhabbetler oldu. Dereceye şey yapamadı yani. yirmi dakika gözle görülmedi. Aslında güzel bir şey bak. yirmi dakika görülmedi. Tüzükte diskalifiye oldu. Ne kadar kötü bir şey değil mi?
Çok kötü.
Kuş kafaya gidiyordu.
Geçen ben de bir kuş sattım.
Kuş bak,
Lafını kesiyorum. elli dakika gelmedi. kırk beş dakika sınırına takıldı.
bak sizinki o, o değil. Bu gezimi, kuş, kuş gezime gitti.
otuz iki tane yaptı ama kuş elli dakikadan sonra.
Gezime gitti. yirmi dakika gözle görülmedi. Diskalifiye ettik mesela. Bana sorarlar iyi kuş. İki tane dereceye girmemiş kuşu bahsediyor. Ama girdiği zaman kuş bırak bütün herkesi böyle baktırıyor kuş yani. Girdiği zaman bir kuş öyle kaçacak.
Öyle diskalifiye mi olur değil mi?
Öyle, öyle. Ama tüzük kuralına göre ne oldu?
Yok yan geldi, giremedi, sıyırttı, yok.
Adam gitti konduğu yere mi kaldırmış?
Aslanı kediye boğdurduk. Bunu kim boğdurdu?
Evet.
Biz boğdurduk. O kağıtla kuş normalde yani ne yapacak?
Ama
Tabii gezecek. yirmi dakika göremedik diye diskalifiye ettik hayvanı ya.
Yani
Ben, ben hatta dedi ki beni yüz kişi aradı dedi. Kuşu istedi.
hakemden itiraf, acı itiraflar.
Abi bir doğruyu söyleyeceksin abi.
kırk dakika geziyor benim kuşum ya.
Yani şimdi ben ne diyorum sana?
Ne olacak? Boz ne kadar geziyor?
Ay sizde niye yirmi dakika ki?
iki yüz saat.
Gözle göremezsen yirmi
Vallahi billahi.
Bu yaşına rağmen.
dakika diskalifiye olur.
Ha ya atmaca aldı ya da başka yere kondu imajı.
Bir konlu gelebilir. Aslında iyi bir kuş gider gezer zaten yani.
Gezer de ama bazısı da konuyor namussuz geliyor on dakika.
Göremezsin.
O da o da iyi bir şey ama bu yirmi dakikaya otuz dakikaya alsa mesela ya da yirmi beş dakikaya.
Ondan o da var yani. Bence abi elli dakika zaten sefere girmediği zaman diskalifiye oluyor ya.
Aynı şey, aynı şey.
Onu kaldıracaksın.
Ha?
O yirmi dakika göz görme olayını kaybolacaksın zaten. Zaten var.
Zaten elli dakika olayı var.
İkinci bir şeye gerek. O kuş bugün birinciydi ha.
Niye biliyor musun? Bir giriyor başa on beş puan, on beş puan o kuşa verdik bu sene. İlk Eke'de yani. Başa girdiği zaman öyle.
Tek on beş puan alan kuş yani baş seferine.
Tabii
Var bir,
Sefer.
canım.
birkaç tane daha aldım.
Birkaç tane beş, birkaç tane de aldı da yani düşün bin tane kuş uçtuysa üç tane kuşta ama en çok arkadaş aldı.
Sen şimdi bir besleyicisin. Kendi kuşlarına mukayese ettiğin zaman göz doyuran bir kuş oldu mu abi bu sene? Yani böyle hakikaten de herif oynatıyor dediğin var mı böyle ekeli, eke kuş olarak? Yavru değil. Yavrunun ben hiçbir şeyine güvenmem abi.
Ya fişek olarak var tabii, gördüğüm var da ama bir bütün olarak daha yok.
Bütünleme olarak zaten e, abi az önce Nuh ne dedi?
Bir bütün olarak
Çok güzel dedi. Taban dedi bir kriter.
Atma, mezi,
Atma bir kriter. Omuz çalıştırma ayrı bir kriter. Kanada binme ayrı bir şey yani.
fişek,
gezme.
Üstü bağlama farklı bir şey.
fişek olarak
Gezme farklı bir şey.
Her kuşun yapmadığı şey zaten.
fişek olarak şeyin
Ya fişek tamam hepsi birbirine benzer ya da seninkine benzer var da bütünleme kendine yakın bir kuş hissettim böyle.
yok yok fişek ses tempo güzel olarak fişek tempo güzel olarak e, Kamil'in kuşu güzeldi fişek kalitesi olarak.
Bak bu kuş da bana dereceye giremedi bu iki kuş.
E,
Elendi bak.
Anladım anladım anladım.
Düşün yani elenmiş bir kuşu iyi olarak ama kalite yani. Kalite o.
Kaç kuş mesela puanladınız totalde?
Çoktur ya. Belli olur bugün yarın.
beş yüz altı yüz var mı? Yani bu aklınızda kalan iki kuş beş yüz altı yüz tane uçan kuş.
Anadolu yakasında var.
Uçurulmayanlar hariç.
yani şimdi
Bir de Avrupa yakasında var beş yüz tane, altı yüz tane. Her sene gene binin altına düşmüyor.
He.
binin altına düşmüyor.
Bin kuşun içinde böyle aklınızda kalan kuşlar.
Tabii.
Yani illaki kuşların meziyetlerine göre şeyler kalıyor aklımda da yani dediği gibi fişek kalitesi olarak
Ya kimi çok böyle belki bir kilometreden atlıyor.
yani şimdi isim vermek de şimdi şey olmuyor yani de hani diğer izleyici diğerler ha, o yüzden o yüzden gerek yok ama aklımda öyle dört beş tane çok hoşuma giden kuş olmuş.
Ya tabii diğerleri kötülemiş gibi olur. Ortaya dinleyelim abi kimin kuşlarını yani.
Ya isim vermeyelim şimdi, isim verdikçe ayıp olur diğerleri arkadaşlarımıza.
Aynen.
Sıkıntı.
Yani ben kötü ben kötülemek için başka bir şey eksik olan bir şeylerden tabii.
Ama Kamil'in kuşu o da şeye girmediği için isim veriyoruz değil mi? Ha, dereceye girmediği için, diskalifiye olduğu için isim verebiliyoruz yani.
Yani dereceye girenler için de var e, beğendiğim ama yani dediğim gibi isim vermek olmaz şimdi. Hani şimdi birini yüceltirken birini kötülemek olmaz.
Aynen öyle abi. Ağzına sağlık. Çok güzel söyledin. Yok aynı yer değil. Bu ikinci yer. Öbürü bitti. Bu abimiz Barış şey, Deniz abimiz M G F baş hakemi.
Gelemiyor benim.
İşte yarışlardan sağlıklı baksana hayvanın dışkıları mışkıları da maşallah yani.
Yok kuşlar şey kuş yok zaten. Vermiyor mu?
Abiler sohbeti noktalıyoruz. Allah razı olsun. Sohbetli olmuyor. Bunların artık biz aracıyız. Yani bizim almamız, bunu satmamız, para kazanmamız bunun yani fasofiso işleri.
Tamam.
İş sizde abi. Doğru kuşa doğru hizmet ederseniz, doğru şekilde bakarsanız, doğru zamanda doğru şekilde yemleyip iç, yani bunun karın ağrısını bileceksin kardeşim. Paranın kuşçusu olursan, parayı verdim dursun şurada, koy yemini suyunu dersen, yüz yılda geçse, bir Osmanlı daha kurulup tekrar yıkılsa hiçbir cacık olmaz. Kuşun önce kendini seveceksin, bir de bunun bakımını yapacaksın kardeşim. iki, iki, dört. Başka bir şey yok.
Bol seyirler diyoruz. İyi uçurmalar, iyi beslemeler. Bunlar da öyle çok yaşlı kuşlar değil. Onu da söyleyeyim. Yani en kartı burada iki yaşında var mıdır abi?
Aşağı yukarı.
Aşağı yukarı. Yani iki yaşın altında kuşlar ama şu kuşu biri size yirmi yaşında diye kakalayabilir.
Çok rahat.
Aynen.
Veyahut da bunları bir resim al böyle kremleri. Kanatlarını kes, TikTok, miktok oraya.
otuz yaşında, on beş yaşında.
kırk senelik soy işte Ankara'da, Sivas'ta işte veya Türkiye'nin beş, belli illerinde var ya şu soy bu soy falan filan. Takım on bin ver gitsin şöyle işte. Böyle dönüyor yani biliyorum yani.
Aynen.
Ona gerek yok.
Uçmadan vereceğim.
Yani uç, uçmadı. Hayalle aldığı için hep umut dünyası.
Hayal, evet. Kend-, kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.